Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler olsun size. Ana ile Oğlu kanalına hoş geldiniz. Bugün Meksika biberi turşusu yapacağız arkadaşlar. Elimize eldiven takıyoruz arkadaşlar. Meksika biberi çok acı. Yoksa elimizi felaket yakıyor. Şöyle kesiyoruz arkadaşlar. Çekirdeklerini almıyorum. Bu biberler çok acı arkadaşlar. Eldiven giymeden asla. Nohudum var. Şekerim var. Bir tatlı kaşığı. Bir çay bardağı sirkem var. Silme bir yemek kaşığı tuzum var. Turşuluk tuzu. Ve dört beş diş sarımsağım var. Şimdi arkadaşlar ilk önce nohudumu boşaltıyorum. Yıkanmış nohudum. Biberlerimi kavanozuma dolduruyorum arkadaşlar. Şöyle iki diş biberlerimi koyuyorum. Şöyle arada bastırıyorum arkadaşlar. Zaten inecek bu birkaç gün sonra. Kalan sarımsaklarımı da ağzına koyuyorum arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı şekerim.
Bir yemek kaşığı silme yemek kaşığı turşuluk tuzum var arkadaşlar. Bir çay bardağı sirkem var. Ve üzerine kaynar su arkadaşlar. Üzerine de şöyle arkadaşlar bir dilim limon koydum. Kavanozumuzun ağzını sıkıcana kapatıyoruz arkadaşlar. Çok sıcak. Kullanılmamış kapak kullandım arkadaşlar. Sımsıkı kapattım ve şöyle bekleyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Meksika biberi turşum oldu. Üzerine limon da koymuştum arkadaşlar. Lezzetini, aromasını, kokusunu versin diye. Şöyle limonumu kenara alıyorum. Evet bakın suyu dupdur arkadaşlar. Şöyle çıkarıyorum. Evet arkadaşlar, kütür kütür oldu. Hiç bozulma yok. Şöyle. Bozulma yok arkadaşlar. Tuzu da tam tam kıvamında tuzu da arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sert, yumuşama yok. Ana ile Oğlu kanalını izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.